korkuyorlar. Bizi kötü olanı tüketmeye mecbur bırakıyorlar.
Kim ki onlar?
Bizim gibi görünüp sanki bizden birileriymiş gibi davranıyorlar. Kalabalık denen o kafesin içine sokuyorlar bizi. Hepimizi yalnız bireyler haline getiriyorlar.
Ne, ne oldu? Öyle sallıyorsunuz başınızı, bir şey olmuyor anlamışım. Homur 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 homur. Ya bak, kot ceketli bir şey anlatmaya çalışıyor burada.
Onların asıl istediği
Ya sen ne bırak be kardeşim. Allah Allah ne çok konuştun. Onların on, kim onlar onu soruyoruz. Onların onların.
uzaylılar.
Uzaylılar mı? Ya hacı çok güzel anlatıyorum vallahi. Çıkmışsın taşın da üstüne. Onlar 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 diye. Bir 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 anlatmayı biliyorsun ama sonunu hiç bağlayamadın. Sonu çok kötü oldu. Bir şey diyeceğim, böyle gezme. Git bir işe gir. Gencecik aslan gibi adamsın. Git çalış. Boş boş gezme. Bu kadar çok bağırma. Yemin ediyorum ses tellerin erir ha. Yemin ediyorum. Almış bir de eline bir tane kitap. Bir kitabı, kitap da almış. Öyle anlatıyor. Bir bir anlatıyor vallahi. Bir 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 bir.